Hepinize sevgiler arkadaşlar. yirmi yedi Kasım Cuma günündeyiz. Ne gibi etkiler var? Hemen bundan söz etmeye başlayalım. Perşembeyi Cuma'ya bağlayan gece yarısından sonra saat iki buçuk sularında arkadaşlar Koç burcunda ilerleyen Ay'la Satürn arasında stresli bir etkileşim gerçekleşiyor. Satürn de Oğlak burcunda malumunuz. E, bu ikisi arasındaki stres aslında gece geç bir vakte e, denk geldiği için şanslıyız. Normal şartlarda biraz depresif bir ruh hali verebilir. Üstlendiğimiz sorumlulukları yerine getirmek konusunda bazı engelleme ve kısıtlamalarla yüzleşmek durumunda bizleri bırakabilir. Gece geç bir vakit olduğu için belki rüyalarda biraz böyle o boğuşmayı e, yaşıyor oluruz diye düşünüyorum. Bu etkileşim sonrası Ay zaten boşluğa giriyor. E, sabah saat yedi sularında ise Boğa burcuna geçiş yapıyor arkadaşlar. Ay Boğa burcunda yüceldiği pozisyonda, dolayısıyla hani maddi anlamda özellikle finansal konularla alakalı alternatif kazançlara yönelebileceğimiz, kendimizi biraz daha huzur ve konforda hissedebileceğimiz şart ve koşulları araştırıp değerlendirebileceğimiz bir süre zarfında oluruz. Diğer taraftan hayatın bize sunmuş olduğu ve beş duyumuzla tadabileceğimiz, e, zevk al- alabileceğimiz konulara da eğilimimiz biraz artabilir. Biraz iştahımız açılabilir aslında. Gün içinde saat bir buçukta arkadaşlar Merkür ile Plüton arasındaki pozitif etkileşim devrede olacak. Hafta başında hatırlarsanız Merkür'ün Neptün'le pozitif etkileşimi vardı ve hani hayalini kurmuş olduğumuz şeyleri gerçekleştirebilmekle ilgili temalardan bahsetmiştik. İşte Cuma gününde de Merkür'le Plüton arasındaki destekleyici etki bu hayalleri gerçekleştirebilmek konusunda e, tutkumuzu, hırsımızı güçlü bir şekilde ortaya koyabileceğimizi, bununla ilgili etkili konuşmalar yapabileceğimizi, otorite olarak görmüş olduğumuz kişilerin desteğini alabileceğimizi gösteriyor aslına bakarsanız. E, bu açıdan bakıldığında oldukça güzel bir etkileşim olduğunu söyleyebilirim. Akşam saat yirmi sularında ise Venüs ile Uranüs arasındaki karşıt etki devrede olacak arkadaşlar. Venüs Akrep Burcu'nda aşk ve ikili ilişkiler konusunda zaten biraz gizli kalması gereken konulardan, biraz daha gizli aşklara çekilme meselelerinden söz etmiştik. Venüs ile Uranüs arasında bir karşıtlık varsa aslına bakarsanız hani burada bir yıldırım aşk durumu, sıra dışı marjinal aşklara çekilme durumu, gizli kalması gereken aşklar, belki skandala varabilecek bir takım haberlerin ortaya çıkmasıyla ilgili aşk haberleri anlamında söylüyorum, söz konusu olabilir. E, aşk ve ikili ilişkiler konusunda beklentisi olan arkadaşlarımızın biraz daha temkinli hareket etmesi gereken bir süre zarfı içerisindeyiz. Diğer taraftan tabii ki e, Venüs'ün finansal temsiliyeti de var. E, Uranüs de Boğa burcunda finansı temsil eden burçta parasal konularla alakalı çok fazla risk almamamız gereken bir süre zarfı içerisindeyiz arkadaşlar. Biraz daha böyle e, şart ve koşullarımızı koruma eğiliminde ilerlemeye çalışmamız daha doğru olacaktır. İlerleyen saatlerde saat yirmi iki sularında Ay Uranüs'le kavuşum gerçekleştiriyor ve Venüs'e karşıt etkide Ay da bulunuyor arkadaşlar. Bu da duygusal anlamda e, biraz huzursuz kılabilir bizi. Ani beklenmeyen sarsıcı bir takım e, stresli haberlerin biraz tadımızı, huzurumuzu kaçırması yönünde etkiler e, ortaya çıkabilir.
Aşk ve ikili ilişkilerde de romantizm konularında da biraz daha temkinli ve nabza göre şerbet dökerek orta noktayı bulmaya çalışarak ilerlemekte bence fayda olacaktır. Ee, kısaca bu şekilde arkadaşlar, Cuma günü umuyorum güzel bir gün geçirirsiniz. Kanalımıza abone olmadıysanız buyurun olun. Bu sayede gökyüzü etkileşimlerinden siz de öncesinde haberdar olma fırsatını yakalamış olursunuz. Her şeyin arzu ettiğiniz şekilde gerçekleşmesini diliyorum. Tekrar görüşmek üzere, hoşça kalın.